Herkese merhaba. Aşçının kanalı Aşçı Tarifi'ne hepiniz hoş geldiniz. Yeni yıl tariflerimiz hız kesmeden devam ediyor. Yılbaşına yaklaştığımız şu günlerde siz de yeni yıl için hazırlayacağınız sofrada gösterişli bir kapanış yapmak istiyorsanız tam size göre bir tatlı tarifimiz var. Yeni yılın simge ürünlerinden biri olan kütük pasta ya da ağaç pasta yapılışı aşamalı olsa da oldukça pratik ve görsel olarak da büyüleyici bir pasta tarifi. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tarifin detaylı yapım aşamasına geçiyorum ve tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. İyi seyirler. Pastam için ilk önce kremayı yapmakla işe başlıyorum. Krema için yarım litre sütün içine bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerin yarısını döküyorum ve ocağa ısıtmaya alıyorum. Şekerin kalan yarısının üzerine 2 tane yumurta sarısı ilave ediyorum ve mikserle kabarıp beyazlayana kadar çırpıyorum. Daha sonra 1 çay bardağı unu ve 1 çay bardağı nişastayı ilave edip çırpma işlemine devam ediyorum. Karışımın kıvamı çok yoğun olduğundan dolayı daha rahat karışması için biraz sütten ilave ediyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Bütün malzeme güzelce karışıp bütünleşince ve ocaktaki şekerli süt kaynama noktasına gelince alıyorum ve bu karışıma dökerek hızlı hızlı karıştırıyorum. Bunu ocakta pişirmeye devam edeceğim için bir tencere içerisinde yapmanız daha iyi olacaktır. Karışımı ocağa alıyorum ve pişirmeye başlıyorum. Ocağın altını orta seviyede açıyorum ve durmadan karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Yumurta ve nişasta kokusu kalmayana kadar pişirme işlemine devam ediyorum. Ve bu kıvama gelince ocağın altını kapatıp ocaktan alıyorum. Ve içine bir paket vanilya ilave ederek çırpmaya devam ediyorum. Burada hızlı olmanız gerek. Kremanın 3'te 2'sini başka bir kaseye ayırıyorum. Ve henüz sıcakken üzerine 80 gram, yani bir paket bitter çikolatayı ilave ediyorum ve hızlıca çırpıyorum. Eğer kremanız soğursa ve çikolata parçaları erimezse biraz ocak üzerine alıp hafif ısıtabilirsiniz ve daha kolay erimesi için çikolatayı daha ince küçük parçalara doğramanızı tavsiye ederim. Kremaların her ikisi de hazır. Üzerlerinin kabuk yapmaması için üzerlerine streç film veya buzdolabı poşeti kapatarak soğuması için kenara alıyorum.
Şimdi pastamızın kekini hazırlamaya başlıyorum. 4 adet yumurta sarısı üzerine çeyrek çay bardağı ortalama 2 yemek kaşığı şekerin yarısından fazlasını ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı kadar şekeri de yumurta beyazları için ayırıyorum. Daha sonra bütün karışımı çırpmaya başlıyorum. Rengi beyazlayana kadar ve kıvam alana kadar çırpma işlemine devam ediyorum. Daha sonra üzerine 3 yemek kaşığı su ilave ediyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Daha sonra bütün kuru malzemeyi bir elek yardımıyla elekten geçirerek yumurta karışımına ilave edeceğim. Evet, bütün malzememi eleğe döktüm ve güzelce eleyerek hepsini karışımın içine ilave ediyorum. Ve mikserle çırpmaya devam ediyorum. Ve bütün malzeme karışıp homojen bir kıvam alana kadar bu karıştırma işlemine devam ediyorum. Ve daha sonra kenara alıyorum. Şimdi ayrı bir kapta 4 tane yumurtanın beyazını çırpmaya başlıyorum. Yumurta beyazları burada biraz kıvam alıp kabarınca üzerine ayırmış olduğum toz şekeri ilave ediyorum. Ve tekrar çırpma işlemine devam ediyorum. Güzel kar gibi sert bir kıvama gelene kadar bu işlemi yapıyorum. Yumurta beyazlarım da güzelce kabarıp kar gibi bir kıvama geldikten sonra bundan sonra bir spatula yardımıyla karıştırmaya devam edeceğim. Mikser kullanmıyorum çünkü karışımı söndürmemek için. Bir spatula yardımıyla her seferinde biraz yumurta akını diğer karışımın içerisine ilave ediyorum ve alttan yukarı doğru katlaya katlaya karıştırıyorum. Bu işlemi bütün yumurta beyazı bitene kadar tekrarlıyorum. Burada önemli olan karışımın havasını söndürmeden bu şekilde yavaş yavaş ağır ağır ve alttan üste doğru katlaya katlaya bütün karışım bitene kadar bu işlemi yapmaya devam ediyorum. Bütün karışım bütünleşince ve güzelce karışınca yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisine döküyorum. Ve her yeri eşit olacak şekilde yaydırarak düzeltiyorum. Daha sonra tepsiyi sallayarak ve tezgaha birkaç defa vurarak hava baloncuklarının çıkmasını sağlıyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında ortalama 15-20 dakika arası pişmeye bırakıyorum.
Pişen kekin ilk sıcağı geçince daha fazla pişmemesi ve kurumaması için tepsiden tezgaha alıyorum. Üzerine başka bir yağlı kağıt koyuyorum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ve daha sonra temiz bir mutfak bezi örterek kapatıp ters çeviriyorum. Ve arkasındaki yağlı kağıdı yavaşça çekerek çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir şekilde arkasından çıkıyor. Tekrar bu yağlı kağıdı üzerine kapatıp mutfak bezi ile birlikte rulo yaparak sarıyorum. Kenara alıyorum ve biraz dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada kremalarımı son işlemini yaparak hazırlamaya başlayacağım. Kenarda soğuyan kremamın içerisine bir paket kremanın yarısından fazlasını ilave ediyorum. Yani 3'te 2'sini ilave ediyorum. Daha sonra üzerine de bir paket toz krem şanti ilave ediyorum. Ve bütün bu karışımı mikser ile çırpmaya başlıyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene ve açılana kadar bu çırpma işlemini gerçekleştiriyorum. Kremam pürüzsüz güzel bir kıvam aldı. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi rulo olarak sardığım ve kenarda beklettiğim kekimi açıyorum. İçine hazırlamış olduğum kremayı sürüyorum. Burada kremayı olabildiğince eşit bir şekilde her tarafına sürmeye dikkat ediyorum. En son sürdüğüm kremamı düzeltip kekimi rulo halinde sarmaya başlıyorum. Ve güzel yuvarlak bir form elde ediyorum. Kekim kenarda dinlenirken ben de üzerine süreceğim kremamı hazırlıyorum. Çikolatalı kremanın üzerine kalan çiğ kremanın hepsini ilave ediyorum. Ve mikser ile kremam pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Daha sonra pastamın kuru ve boş olan kenarlarını keserek düzenliyorum. Ve kremayı pastanın üzerine güzelce sürüyorum. Her yerinin çikolatalı krema ile kaplanana kadar bu işleme devam ediyorum. Daha sonra pastama kütük şekli vermek için kesiyorum ve birleştirmeye başlıyorum. Burada siz farklı şekiller de verebilirsiniz. Ben böyle bir şekil yapmayı tercih ettim. Daha sonra kestiğim parçaları sabitlemek için ek yerleri dahil pastanın her yerini kalan çikolatalı krema ile kaplıyorum.
Her tarafına kalan kremanın hepsini güzelce sürdükten sonra spatulanın kenarı ile üzerine çizikler yapıyorum ve ağaç dokusu oluşturuyorum. Burada istediğiniz şekilde istediğiniz gibi şekiller verebilirsiniz. İsterseniz düz de bırakabilirsiniz. Bu tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Bütün bu işlemlerden sonra pastamı biraz dinlenmesi için dolaba kaldırıyorum. Dinlenen pastamın üzerine isteğe bağlı olarak pudra şekeri ilave ediyorum. Böyle bir kar dokusu ve görüntüsü vermek için. Evet, pastamız hazır. Yılbaşının simge ürünlerinden biri olan ağaç pasta, yani kütük pasta, inanılmaz güzel bir tarif. Yılbaşı sofralarınızda kapanışı güzel bir tatlı eşliğinde yapmak isterseniz deneyebileceğiniz, hem görsel hem de lezzet olarak misafirlerinizin aklını başından alabileceğiniz çok güzel bir tarif. Yapımı zor ve meşakkatli gibi görünse de aslında oldukça kolay ve pratik bir tatlı. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Yaparken eğleneceğiniz ve keyif alacağınız bir tatlı. Şimdiden hepinizin yeni yılını kutlarım. Bir sonraki yeni yıl tarifimizde görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.